Busted Games izleyenleri, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda dört Haziran'da çıkışını yapacak olan Destiny iki The Final Shape'ten bahsedeceğiz. Detaylara geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Haydi şimdi hızlıca detaylara geçelim. Destiny iki The Final Shape, Bungie'nin popüler M M O F P S oyunu Destiny iki için planlanan ve büyük merakla beklenen genişleme paketi. Bu genişleme Light and Dark Saga'nın nihai bölümünü temsil ederek oyunculara epik bir son sunmayı amaçlıyor. Çıkış tarihi dört Haziran olarak belirlenen The Final Shape hem hikaye anlatımı hem de oynanış açısından önemli yenilikler getirecek. Oyun PlayStation, Xbox ve P C'de çıkışını gerçekleştirecek. The Final Shape, Guardian'ların Traveler ve Darkness arasındaki kadim savaşın son perdesini sahneye koyuyor. Oyuncular önceki genişlemelerde tanıştıkları karakterlerle birlikte yeni tehditlerle yüzleşecek ve evrenin kaderini belirleyecek destansı bir yolculuğa çıkacaklar. Genişleme paketi derinlemesine hikaye anlatımıyla Destiny evrenindeki gizemleri çözmeye yardımcı olacak yeni görevler, raidler ve zindanlar oyunculara sunuyor. The Final Shape, Destiny ikinin temel oynanış mekaniklerini geliştirerek yeni ve zorlu içerikler ekliyor. Oyuncular egzotik silahlar ve zırh setleri gibi yeni ekipmanlarla donatılacaklar. Ayrıca genişleme paketi Guardianların karşılaşacağı yeni düşman türleri ve zorlu boss savaşlarıyla dolu. Oyundaki yeni mekanikler ve yetenekler oyunculara stratejik ve dinamik savaş deneyimleri sunacak. Bungie, The Final Shape ile birlikte oyunun görsel ve ses tasarımında da önemli iyileştirmeler yapmayı planlıyor. Yeni genişleme, yüksek kaliteli grafikler ve etkileyici çevresel tasarımlar sunarak oyuncuları kendine hayran bırakacak. Aynı zamanda oyunun ses efektleri ve müzikleri de hikayenin atmosferine uygun şekilde güncellenecek. Böylece oyuncular daha yoğun ve sürükleyici bir deneyim yaşayacaklar. Bu genişlemeyle birlikte topluluk etkinliklerinin de önemi artıyor. Oyuncular sezon boyunca düzenlenen çeşitli etkinliklere katılarak özel ödüller kazanabilecek. Ayrıca Bungie'nin düzenlediği topluluk etkinlikleri ve canlı yayınlar sayesinde oyuncular geliştirici ekiple doğrudan iletişimde bulunarak geri bildirimlerini paylaşabilecekler. Özetle Destiny iki The Final Shape oyun dünyasında büyük etki yaratmaya hazırlanıyor. Hem hikaye hem de oynanış açısından sunduğu yeniliklerle Destiny evreninin hayranları için unutulmaz bir deneyim vaat ediyor. Bu tarz daha fazla içerik için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.